Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. İki yıl aradan sonra Uyanışta Bilincin Katmanlarını tekrar video olarak çekmek istedim. Çünkü ilk ilhamı geldiğinden beri iki sene geçirdik ve bu iki senede benim bilincim daha da ileri bir seviyeye geldi. Sizlerle çalışmaya da başladık. Bu videonun iniş zamanında aslında daha bu yolculuğun başında sayılırdım. Fakat şimdi yolculukta çok ileri gittim. O yüzden bu bir giriş videosu olacak ve bu konuları gelişmiş bir versiyonu ile tekrar yayınlayacağım. Bizler yaşamda yolculuk yaparken bir dünya oyunu içinde yolculuk yapıyoruz. İlahi sistem bizi bu dünyaya ruhumuzla bedenimizi bir araya getirerek tekamül etmemiz için gönderiyor. Bunu yaparken dünyada ne yaptığımızı farkındalıklı olarak bilemiyoruz. Önce insanın ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Fiziksel düzlemde, yani yatay düzlemde yaşamımızı yaşıyoruz. Daha sonra bilincin katmanlarında yukarı çıkmaya başlıyoruz. Bilincin katmanları ve sonra daha ileri seviyeleri çalışmak için insanın ne olduğu, evrenin yasalarının ne olduğunu da öğrenmemiz gerekiyor. Ama bunları çalışmaların içinde açacağız diyerek bilinçte ilerlemekle ilgili biraz bilgiler verelim. Bilincin birinci basamağında olan ve kalacak olan insanlarda hiç farkındalık seviyesi yok. Üçüncü boyutta yaşıyorlar. Otomatik pilotta yaşıyorlar. Matrix'in içindeler ve içinde olduğunu bilmiyorlar. Bu insanlar hayata diğer insanlara tekamül ettirmek için yaşıyor ve bilinç olarak yükselmiyor. Başka insanlara deneyim yaşatmak için dünyaya geliyor. Otopilotta yaşıyorlar, çatışıyorlar, reaksiyon gösteriyorlar. Kurban mentalitesi geliştiriyorlar. Başlarına gelen her şeyin başka insanlar yüzünden olduğunu düşünüyorlar ve her şeyi dışarıda arıyorlar. Bu birinci katmandaki insanlar üç kısma ayrılıyor. Hayatta kalma farkındalığı, Bu farkındalığın içinde pozitif olarak, fiziksel olarak kendine bakmak, beslenmesini sağlamak, fiziksel dengesini yürütmek var. Onu engelleyen limitler ise kontrol, manipülasyon, temkin ve hırs. İlişki farkındalığı. Bu aşamada güvenlik önemli. Bir aileye bağlı hissetmek kendini. Sevgi ve aidiyet hissi burada işin içine giriyor. Bu ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Özbenlik farkındalığı. Kendi çevre, çevresinde güvende hissetmek. Güvende hissetmek için kabul edilmek ve saygı duyulmak istiyor. Güvenliğini kendisi de sağlayabilir. Buraya kadar olan bilinçte yükselmeden ilk farkındalık seviyesinde başka insanlara deneyim yaşattıran ve olan olayların nedenlerini dışarıda arayan insanlar. Bu insanlar ölene kadar bu seviyede kalabilirler. Bu insanlarda olmalı ki bazı başka katmanlardaki insanlar tekamül etsin. İkinci seviye farkındalık olarak yükseliyor ve kendi hayatına hakim olduğunu düşünüyor. Ben buna kendini bilen insan diyorum. Bu insanın yatayda farkındalık seviyesi sürekli yükseliyor. Nasıl yükseliyor? Kendini hep daha iyi tanımaya çalışıyor. Astroloji kullanıyor ya da biliyor. Biraz psikoloji biliyor, biraz sosyoloji biliyor. Hepsinden tek tek kendini öğreniyor. Çevresini de öğreniyor. Çeşitli farkındalık elemanları ile bu insan kendini sürekli daha iyi tanıyor. Ve tanıdıkça hayatı kolaylaştırıyor, kolaylaşıyor, özgürleşiyor. Ben kimim? Benim için öncelik ne? Sorularını kendine soruyor. Bu sorulara cevap vererek kendini korkusuzca çok daha iyi ifade ediyor. Sonra bu farkındalık seviyesi içinde başka bir yere de gelebiliyor bu insan. Burada ruhunun neden bu dünyaya geldiğini buluyor. Neden bu bedendeyim? Kendimi nasıl ifade edebilirim? Burada insanlar hayat amaçlarını çok geç anlayabilirler. Hayatları bir eş zamanlılık yolculuğu olarak önlerinde açılır ve tüm beklenmedik olaylar onları desteklemek için vardır. Yine bu katman içinde bir üst seviye vardır ki bu insanlar artık kendi aileleri, çevreleri, topluluk, toplum için fark yaratabilirler. Bir nevi ruhsal liderler olurlar ve tavsiye verirler.
Diğer insanlara ruh gelişimleri ve kendileri olmaları için hem yol gösterebilir hem de yanlarında yardımcı olurlar. Şimdi bu seviyedeki insanlar bir üst seviyenin varlığını bilmez. Oldukça bilinç seviyesi yüksektir ve insanların yüzde doksan beşi bu seviyenin üstüne çıkmaz. Hatta farkında olmaz. Ama bir üst seviye farkındalık da vardır. Bu kişi karmanın farkındadır. Karmanı temizle dediğimizde geçmiş yaşamlarında kendi yarattığı tüm düşünce kalıplarını sil, onları iyiliğe dönüştür demekteyiz. Üçüncü seviye insan ise farkındalıkta bir üst seviyeye çıkıyor. Aslında bu seviye, seviyeye tasavvufta insanı kamilde deniyor. Bu insan her şeyi yukarıdan görüyor, neyin neden olduğunu fark ediyor, bunların hiçbirinin kendisinden olmadığını da biliyor. Bu insan artık Yaradan'ın farkında. Herkesi geçmişte başına gelenleri kendisi affediyor. Kendi ruh amacını, hayat amacını görüyor. Tüm olaylardaki amacı gözlemliyor. Herkesin yaratılışındaki amacı görebiliyor. Bütünü koşulsuz olarak seviyor ve herkesin bir ve tek olarak müthiş bir şekilde yaratıldığını ve bir rolü olduğunu görebiliyor. İnsanı tanımlayan kavramları çok iyi okuyabiliyor ve bu farkındalık kavramlarını gözlemlemek için kullanıyor. Astroloji, numeroloji, insan tasarımı gibi insanı tanıma kavramları diyebiliriz bunlara. Bu insanların olayların içine girmiyor. Bu insan olayların içine girmiyor. Çevresinde olan olaylara gözlemci kalabiliyor. Olayın üstüne çıkıp, duygunun içinden çıkıp kendisine de olaya da bakabiliyor. Kendisine sorulmadığı sürece gözlemci olarak kalıyor. Ve herkesin bir olayda haklı olduğunu, herkesin bakış açılarını görebiliyor. Gerçekten olayların içinde sadece gözlemci kalabilmek zekanın en yüksek formudur. Bu turist gibi olayların içinde müdahale etmeden kalmak. Tutunduğu doğruları bırakır, herkesin doğru ve haklı olduğunu görür, herkesin bu dünyada kendi rolünü oynamaya geldiğini anlar, idrak eder ve hep mutludur. Olayların içinde bir turist gibi gezer. Krishnamurti de demiş ki, benim sırrım ne olduğunu umursamıyorum. En yüksek bilinç formu da budur işte. Hiçbir şeyin ona olmadığını bilir, olayların içinden akar.
Sadece gözlemlenir. Hayatın eş zamanlılıkları içinde herkesin rolünü görür ve hiçbir yargı olmadan herkesin haklılığını gözlemler. Biz bir hiçiz. Birisini yargılıyorsak biziz. Seviyorsak o da biziz. Bizim özümüz kişi ancak kendinin tekini görebilir dışarıda. Tanımadığımız duyguları göremiyoruz. Bak, dışarıdaki evren sensin. Sadece senin yansıman. Sen güzel baktığında evrenden güzeli görürsün. Öfkeyle davranıldığında evren sana öfkeyi gösterecektir. Herkes kendindeki enerjiyi yansıtır. Senden çıkmayan hiçbir enerji sana dönmeyecektir. Tam bir seyir halindeyken üzüntü, korku, endişe, manipülasyon bunlar yoktur. Senden sadece sevgi, saygı çıkarsa sevgi, saygı dönecektir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.